Can, tekrar merhabalar.
Merhaba.
Amerika'da vergi dönemiyle alakalı müşterilerimizden gelen soruları sana yöneltmeye devam ediyorum. İstersen ilk soruyla hemen başlayalım.
Başlayalım.
Amerika'da fatura kesmek için belirli bir format şartı var mı?
Amerika'da Türkiye'deki gibi katı şekil şartları yok. Burada internetten bulunan hazır şablonlar kullanılabilir. Amerika örnek fatura örneği ya da U S Sample Invoice gibi aramalarla aslında siz hazır bir şablon bularak burada faturanızı oluşturabilirsiniz. Sadece dikkat edilmesi gereken nokta temel bilgilerin yer alması. Temel bilgilerden kastım da şirketinizin adı, adresi, satılan ürün, oradaki tutar, bu gibi temel bilgiler yer aldıktan sonra hazır şablonlarla devam edilebilir.
Teşekkürler. Amerika'da L L C şirket sahibiyim. Harcamalarımı şirket kartı ile değil, Türkiye'deki bireysel kartım ile yapıyorum. Vergi sezonunda gider gösterirken bir sorun yaşar mıyım? Sorun yaşamamak için ne yapmam gerekir?
Ee, evet, sorun yaşarsınız. Sorun yaşamamak için de giderlerinizi Amerika'daki şirketinize bağlı banka hesabıyla yapmanız gerekir. Amerika'daki şirket kartından veya hesabından yapılan harcamalarsa sorunsuzca gider olarak gösterilebilir.
Bir diğer soru. Giderler kısmındaki yıllık vergi beyanı için ödediğimiz muhasebe ücreti alanına hangi harcamayı girebilirim?
Burada mükellefe yaptığınız ödemeyi belirtebilirsiniz. Çünkü alınan isim, hizmetler arasında muhasebe işlemleri de vardır. Bu yüzden burada bu gideri göstermenizde bir sakınca yoktur.
Havale, E F T işlem ücreti gibi masraflar gider gösterilebilir mi?
Bunlar gider gösterilebilir. Size iletilen vergi ön bilgi toplama formunda ilgili giderleri gösterebilirsiniz.
Vergi beyanı yaparken önceden ödediğim vergileri gider olarak gösterebilir miyim?
Federal düzeyde, yani I R S ödediğiniz vergileri burada gider gösteremezsiniz. Ancak Annual Report, Franchise Tax gibi eyalete ödenen yıllık vergilerinizi gider olarak göstermenizde bir sakınca bulunmaz.
Teşekkür ederiz Can. Tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.